Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası E9 Emisyon Grubu 6. tertip 100 TL ve 7. tertip 10 TL banknotların tedavüle çıkarılması duyurusunu yayımladı. Duyuruda 1211 sayılı kanunun Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na verdiği yetkiye dayanarak E9 Emisyon Grubu 6. tertip 100 TL ve 7. tertip 10 TL banknotların bugünden itibaren tedavüle verileceği bildirildi. Hala tedavülde bulunan E9 Emisyon Grubu önceki tertip banknotlara kıyasla 6. tertip 100 TL ve 7. tertip 10 TL banknotlardaki imzaların Başkan Doktor Fatih Karahan'la birlikte 100 TL banknotlarda Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Hatice Karahan'a, 10 TL banknotlarda Başkan Yardımcısı Doktor Osman Cevdet Akçay'a ait olacak şekilde yeniden düzenlendiği belirtilen duyuruda, söz konusu banknotlar üzerindeki imzalar dışında boyutları, ön ve arka yüz kompozisyonlarıyla genel nitelik ve görünümleri bakımından önceki tertiplerle tamamen aynıdır. Yeni tertip banknotlar önceki tertip banknotlarla birlikte tedavül edecektir ifadeleri kullanıldı.